Avrupa Birliği finansmanlı ve Dünya Bankası uygulamalı seçilmiş bölgelerde geçici koruma altındaki Suriyeliler ve Türk vatandaşları için ekonomik fırsatların güçlendirilmesi projesi kapsamında Ankara Ticaret Odası İDEA Koordinatörlüğünde yürütülen Anka projesinde dikiş atölyemizin ihtiyaçlarını Sevmak makineyle tamamladık. Proje ortaklarından Altındağ Belediyesi'nin tahsis ettiği atölye yerinde makine kurulumlarını gerçekleştiren Sevmak teknisyenleri, üretim eğitimlerinden sorumlu hocamıza makinelerin kullanımını anlattı.
Görebildik mi?
Görebildim. İki kere gitti, devam etti. İki kere gitti, devam etti.
Şimdi e, hocam L K bin dokuz yüz A N H S'nin tanıtımını yaptık. Hocam e, şey tabloyu, çalışma tablosunu tarif ettik.
Evet.
Buradan kapatıyor. Buradan punterizin eni, doğru mudur hocam?
Evet, boyumuz devremizdir.
Boyu, makinemizin devri ve e, hocamızın cycle programı. Çalışabilir miyiz hocam?
Tabii ki de. Evet, bu şekilde.
Hocamın istediği e, şey buydu. Punteriz boyu. Yani şu an onlar için kullanması gereken bir boy. E, hocama gerekli makinenin yağlamalarına e, dikkat edilecekleri noktaları zaten izah ettik ve beraberce yaptık.
Evet.
Biz kursiyerlerimizin çoğunu o şekilde e, beraberce yapıyoruz yapılan işlemleri. Şu an e, hocamızla beraber e, L K bin dokuz yüz üç S'in tanıtımını yapacağız. E, hocamız ipliğini falan taktı, düğmemizi taktık. Şu an hocamın istediği dört delikli bir düğme.
Evet.
Yani kullandığı dört delikli kullandı. Hocama tarif ettik zaten buradan programlara girmesin. Doğru mudur hocam?
Evet.
Şu an altıncı programda çalışıyor. Yani sekize sekiz yapan, yetmiş beşe yetmiş beş yapan, bin beş yüz devre ayarladığımız, hocamla beraber ayarladığımız bir düğme makinesi.
Evet. Evet.
Hocam bir çalıştıralım. Görsün arkadaşlar.
Şey yaptık, evet. Bu şekilde dikiyoruz. Tamamdır. Bugün e, dikiş, düz dikiş makinelerimiz geldi. E, onun tanıtımını yapacağız. E, onun için düz dikiş makinemizin e, ileri geri seviyesi, e, devrenin artırması, eksiltmesini, sonda sağlamlaştırmasını öğrendik. Şu an onu size canlı olarak göstereceğiz.
Buyurun hocam.
Şu şekilde dikiyoruz. Kaldırdığımız zaman dönüyor. Tekrar bırakıp devam ediyoruz. Tekrar kaldırıyoruz. Hani böyle dönmeleri sağlıyoruz. Ve iki kere bastığımız zaman da makinemiz bırakıyor. Şu şekilde. Dikişimiz bu şekilde.
Tanıttığımız makine sekiz yüz B üç ilik makinesi.
Evet.
Hocamla önceden tabii bir çalışma yaptık. Şimdi hocam e, makineyle e, bizim öğrettiklerimizden bir şey yapar mıyız?
Tamam.
Çalışır mıyız?
Tabii. Şu şekilde giriyoruz.
Aynen o. Fazla değil. Evet hocam.
Giriyoruz.
Basıyoruz.
Önce iki sıra tel yapıyoruz.
Şimdi hocam e, makinede değer olmasını istedi. E, şimdi hocam e, bizim tarif ettiğimiz programları gösterirseniz yani ilik boy uzatma.
Tabii. Şimdi programa geliyoruz.
Evet hocam.
Ee, en baştan başlıyoruz. Dikiş hızı bin altı yüz olmasını istedim. Çünkü arkadaşlarımız e, tecrübeli değil.
Çünkü evet.
Makinelere yeni oturacaklar. Hani e, ilk başta bin altı yüz hızla başlamalarını istedik. Ondan sonra ilik boyumuza geldik. E, ilik boyumuzu on iki milim olarak seçtik.
Evet hocam.
E, tekrar ilik sıklığımıza, zikzak sıklığımıza geldik pardon. Onu sıfır virgül kırk beş milimlik olarak seçtik.
Aynen.
Ondan sonra zikzak genişliğimize geldik. bir elli milimlik olarak tercih ettik. Ondan sonra kesim mesafesini yirmi milimlik olarak tercih ettik. Biz T L olmasını istedik. Esneyen bir kumaşta belki kullanabiliriz diye iki numarayı seçtik. Programımızı enterladık ve out'a geldik.
Ve okey dedik. Şu an çalışıyoruz.
Şu an çalışıyoruz. İki sıra T L alıyor tekrar. Ses sıklığını yapıyor. Evet. Şimdi budur.
İstenilen budur. Hocamın istediği ya da e, burada kursta kullanacakları ilik aşağı yukarı ya üç aşağı beş yukarı bu oldukları için hocam bu iliği seçti.
Evet. Bu şekilde oldu.
Fakat şu devirini biz e, alçak tuttuk şu esnada ki kursiyerler e, daha ileriki zamanlarda hocamıza tarif ettik hızının e, yükseltip yani daha uygun bir hale gelmesi için teşekkürler. Şimdi hocamdan e, dört iplik altı bin sekiz yüz on dört S'in e, tanıtımını yapacağız yani uygulamalı olarak. Şimdi ipliklerini taktık hocamla beraber.
Evet, taktık beraber.
E, dikiş büyütmeyi, diferansiyel ayarlarını, iplik takmasını, iğne takmasını, makinenin yağ kontrolünü, makinenin çalışması ile ilgili e, ders verdik hocama. Hocam zaten bu konuda bilgiliymiş. Şu an makinesini deneyecek.
Teşekkür ederim. Evet. Şöyle biraz daha yapıyoruz. Şurada iki var. Şuradan şu şekilde kesiyoruz. İşlemimiz budur.
Şu an e, hocam e, bantleşme, aynı zamanda kapak takıldığı zaman etekleşme yapan Juki'nin M F yedi bin beş yüz yirmi üç modelini deniyor, test ediyor. Buyurun hocam.
Evet.
Şu şekilde. Bu hızımızı ayağımızı ayarlayabiliriz. Kendimiz şu şekilde kullanabiliriz. Bittiği zaman şu şekilde ayağımızı kaldırıyoruz.
İğnemizi yukarıya alıyoruz. Doğru mudur hocam?
Evet. İğnemizi şu şekilde yukarı alıyoruz.
İplikleri boşaltıyoruz ve çıkartıyoruz.
Evet. Hızımızla kesiyoruz.
Kesiyoruz. Tekrar girerken
Şu şekilde. Tekrar girerken tekrar kaldırıyoruz. Şu şekilde oturtuyoruz. Tekrar basıyoruz. Şu şekilde kaldırıyoruz. Ayağımızı kaldırıp çekiyoruz ve makasımızla kesiyoruz. Budur.
Sevmak yetkililerinin destekleri ve atölyemize verdikleri hediyeleri için teşekkür ederiz.